Verdi. Rihuhu hayrun min fıktihi derdi.
Selam.
Kokusu yokluğundan hayırlıdır.
Yeni bir video başlatıyorum. İş yerine geldim her zamanki gibi.
Tahıl ticareti. Tahıl efendim e, Mekke'de yok.
Bugün ben açtım. Ay.
Mekke tahıl ekmiyor.
Arkada Mustafa Hoca var.
Mekke'de çok güzel karpuz olur. Bilmem.
Mustafa Hoca'yı dinliyorum arkada. Ee, iş yerine geldim. İşim bitti. Sabahtandır uğraşıyorum. Şimdi az önce oturdum. Çayımı içtim. <laughs> Tek tek rapor veriyorum. Şimdi de e, bilgisayardan Mustafa Hoca'yı dinliyorum. Derslerini yani. Öyle. Yeni bir şeyler aldım. Onları göstereceğim. Ee, hala almaya devam ediyorum. İnşallah hepsini tek tek göstereceğim. Bu arada şey, kına gecesi için de eşyalar almaya başladım. Şey aldım, az önce duvak aldım. Bir de eldiven falan aldım. Kuşağı da var. Henüz testi falan almadım ama ben duvağı şey incili tercih ettim. O da yetişirse inşallah onu da göstereceğim. Ben çok beğendim yani. Umarım yetişir de onu da bu videoya yetiştiririm yani. Bir de daha önce bahsettim mi bilmiyorum ama ben kınayı hiç sevmem. <laughs> Kına gecesi için hazırlık yapıyorum ama kınayı hiç sevmem. Ee, şey, dolayısıyla yani kına yakılacak ama ben elime sürmeyeceğim kınayı. Sadece hani görüntüde kına yakılıyormuş gibi olacak. Ama ben büyük ihtimalle elimin üstüne bir peçete falan indiririm. O şekilde kınayı peçetenin üstüne yakarlar. Çünkü ben maalesef sevmiyorum kınayı. Yani elimde kına olduğu zaman elimle bile yemek yiyemiyorum. Yani şey olarak düşünmeyin. Kimi işte cennet kokusu falan diyor. Hoşlarına gidiyor ama mesela kimi de ojeyi sevmez. Hani insanlar ne bileyim farklı işte. Ben de kınayı sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Kokusu falan çok acayip midemi bulandırıyor maalesef ki. O yüzden kına gecemde yani elime kına yakmayacağım. Ee, nişanlıma da kına yaktırmayacağım. <laughs> O da sevmez. Dolayısıyla yani kına yaktırmayacağız. Bugün yine size kargolarımı göstereceğim. Şimdi bunu direkt kullandım. Ayakkabı kutusu. Bu şekilde. Ben çok sevdim bunu. Gerçekten çok kullanışlı oluyor. Bu şekilde. Direkt ayakkabımı koydum yani hiç. Aslında çeyiz için almıştım. Hani sonra kullanırım diye ama şimdiden kullanmaya başladım. Bu şekilde bunu da göstermek istedim. Gayet de güzeller. Bir dakika. Çeyizime daha önce on iki kişilik çatal, kaşık, bıçak seti almıştım. Onu Karaca'dan almıştım. Ama bunu günlük kullanım için bir şey almamıştım ya da misafirler için. Ee, ben de çok böyle pahalı bir şeye kaçmak istemedim açıkçası günlük kullanım olduğu için. Ama ben çok yani ucuz sanırken meğer indirime denk gelmişim ve şu on iki kişilik seti ayrıca içine altı, altı tane çay kaşığı ilave ettim. Ee, bir de tatlı kaşığı ilave ettim altı tane. İnanmayacaksınız ama dokuz yüz liraya bile gelmedi yani. Gerçekten fiyatı çok çok uygundu. Ama ben fiyatı uygun olduğu için açıkçası birazcık korktum.
Şunu açmıştım, göstereyim. Birazcık korktum. Dedim ki kesin defolu falan gelir. İlla bir sorunu vardır ama günlük kullanacağım, bir şey olmaz dedim. Ama gerçekten beklediğimden daha iyi geldi. Ben, benim Karaca için aldığım da aynı bu şekilde. Böyle yuvarlak, ben bu tarz seviyorum. Aynısı yani, ben hiçbir fark göremedim kesinlikle ve fiyatı çok daha uygun. on altı, şey on iki kişilik bu da. Ee, bu da şey çay kaşığı. O da küçük, çok tatlı bence, çok güzel. Şimdi bu şekilde açmak zor oluyor. O yüzden açamadım. Bu da tatlı kaşığı. Bayağı bir güzel yani, ben çok beğendim. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa ben İnstagram hesabımdan da indirimleri paylaşıyorum. Özellikle böyle kendi alıp baktığım şeylerin linklerini paylaşıyorum. Asla kullanmadığım hiçbir şeyi tavsiye etmiyorum. Dolayısıyla İnstagram hesabımdan da beni takip edebilirsiniz. Oradan da paylaşıyorum. Şöyle bir buharlı ütü aldım. Yani benim çok hoşuma gitti. Bir de denedim. Yani bu markadan aldım ama sanırım çok da kötü bir marka değil ya. Gayet iyi çünkü kullandım bunu, denedim. Herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu diye. Ama gayet iyiydi. Ama e, şuna pişman oldum. Bunun gücü bin watt ama bin iki yüz watt olan da varmış. Neredeyse aynı fiyata. Ben onu ilk başta görmedim. Görseydim tabii ki onu alırdım. Bunu da açtığım için iade etmek istemedim ama bu da iyi. E, bu şekilde başlığı da var içinde. Şöyle göstereyim. Böyle başlıkla geliyor. Ee, buradan su dolduruyorsunuz. Şunu açıp sonra buraya basınca zaten e, buhar atıyor. Ben çarşafımda denedim. Yani nevresim setimde denedim. Gayet iyiydi yani. Güzeldi. Almak isteyenler alabilir. Göstereyim. Bu da su doldurma aparatı. Bu da içinden çıkıyor. Son olarak bu kaldı. Bunu da bu şekilde göstereyim. Az önce gösterdiğim ayakkabı kutuları. Bunun içinden de on tane adet çıkıyor. Yine şöyle göstereyim. Bu benim ikinci paketim. Ben daha önce de bir tane almıştım. Yine böyle onlu şekilde. Çünkü çok beğendiğim için bir tane daha almak istedim ve hemen denedim. Diğerini deneyememiştim. Çünkü o buraya gelmedi. Aile evine gitti. Başka bir günden selam. Yeni bir günden. Şimdi az önce kargom geldi. Daha henüz açmadım. Birlikte açalım istedim. Büyük ihtimalle duvaktır. Şimdi birlikte bakalım. Bu sırada size manzaramı da göstereyim. <laughs> Hava yağmurlu, felaket güzel. Hı, şimdi göstereceğim. Umarım iyi görünüyorumdur. E, bana şey gibi geldi. Hani yorumlarda, fotoğraf atanlarda kısa bir duvakmış gibi geldi. Umarım çok da kısa bir duvak değildir. Şöyle bakalım.
Aa, çok güzel. Çok da kısa değil kızlar valla. Şöyle biraz kalkayım. Arkası bir tık daha uzun oldu. Şimdi şey <laughs> dışarıdan görenler diyecek ki bu ne yapıyor burada falan. Pencere falan açık ya. Herkes görüyor. Şimdi eldivenleri de deneyelim. Ama şey yok ya şu e, kınadan sonra. Gerçi ben kına yaptırmayacağım. Ona önemli değil. Şöyle bu uçları açık. Bu şekilde. Maksat görünsün işte. Aslında benim amacım sadece duvak almaktı da. Güzel yani. Bu da incili ama herhalde incili kısımlar üste geliyor büyük ihtimalle. Bakayım. Hah, şöyle. Benim ellerim tabii biraz daha küçük. Ee, şu da kuşağı. Kuşağı da normal sıradan incisiz düz kuşak. Ama ben duvağı çok beğendim gerçekten. Bayağı güzel. Ee, şimdi almak isteyen olursa markası şöyle bir şey. Zeymerade diye bir marka. <laughs> Okuyamadım. Ee, Trendyol'dan aldım ben. Ama herhangi bir işbirliğim yok. Yine belirteyim bunu. Kendim aldım. Kendi paramla aldım. Herhangi bir işbirlik ya da reklam değildir. Kızlar hava çok soğudu. Dolayısıyla hırkamı giydim. Dışarıda yağmur yağıyor. E, ama e, bir şeye değinmek istedim. Ben her videomu hani e, çalıştığım yerde çekiyorum. Bizim yani kendi iş yerimiz, burada çekiyorum. E, dolayısıyla hep aynı mekanda çekmiş gibi görünüyorum ve bu bir süreden sonra sizi sıkabilir. Ama hani ben böyle bir şeyleri farklı göster, yani göstermekten yana değilim. Nasıl farklı? Benim hayatım bu şekilde, yani ev, iş, okul, bu üçü arasında gidip geliyorum. Dolayısıyla e, farklı bir şeyler yapmadığım için farklı şeyler de gösteremiyorum, çekemiyorum. Ama e, ben bilmiyorum, ben doğallıktan yanayım. Yani mesela hayatımda e, olmayan bir şey olmuş gibi göstermeyi sevmiyorum. Hani benim hayatım bu. Çalışıyorum, eve gidiyorum, okula gidiyorum. Dolayısıyla farklı bir şey, farklı bir mekanda çekim yapamıyorum. Farklı yerlere şu an için gidemiyorum. Tamam, bazen gidip geziyorum, onları da çekiyorum ama genel olarak hayatım bu şekilde olduğu için e, hep aynı ortamda çekim yapmak zorunda kalıyorum. Bu da sizi sıkmasın lütfen. <laughs> Çünkü yani dediğim gibi ben her şeyin doğalını seviyorum. Doğal ortamımı çekiyorum yani. Hani hayatım neyse onu çekiyorum. Farklı bir şey yansıtmıyorum burada. Ee, o yüzden bunu da söylemek istedim. Saçlarıma bak nasıl dağınık dağınık duruyor. Az önce kendi kendime kına gecesi yapacaktım da. <laughs> Şaka tabii ki ama şey yapacaktım. E, bir video çekecektim duvağımla. Karşıda tabii her taraf dükkan var, yani iş yerleri var, esnaflar var. Dolayısıyla karşıdan yani insanlar bakıyor ister istemez, cam olduğu için iş yerinin içi görünüyor. Çekemedim, utandım. <laughs> Öyle.